Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı günler sevgili izleyenlerim. Evet. Dün bu arımızın önü ölü atmıştı dünkü videomuzda. Bu arımıza tabii ki bu şekilde baktık fakat bu şekilde baktığımızda üstünde bir anormallik bir şey yoktu. Bakacağız bu arımızı şimdi çerçevelerini falan bir bakmak istiyorum. Evet. Önüne doğru bakıyoruz şöyle. Yeni ölü yok. Eski ölüden biraz kalmış. Evet, kar da erimeye başladı. Hava da bugün çok güzel. Arımızı bir bakmak istiyoruz. Hava sıcak şu anda, güzel gidiyor. Evet arkadaşlar. Kameraman arkadaş yanımda yok. Bakıyorum yine arımıza ben şöyle. Bu şekilde kenar çuvalımızı aldık. Arımızın kenarına köpük koymuştuk. Evet, onları almamız gerekiyor el demiriyle. Evet. En son çıtamızda dahi gördüğünüz gibi arı mevcudu var. Çok şükür elhamdülillah. Evet. Çıtalarımızı şöyle gevşettik. Bakıyoruz. Arımızın durumu ne şekilde? Çıtamızı çekiyoruz. İkinci çıtamızı. Maşallah maşallah, mevcuttan hiçbir şey düşmemiş. Evet. Arımızın kovanın içine bakıyoruz. Bir sıkıntı yok. Güzel. Çerçevemizi bıraktık. İkinci çıta bu. Baştan ikinci çıta. Evet. Çerçevelerimizi gevşettik. Şu anda bakıyoruz tek tek. Çok şükür balı idare ediyor. Fakat yine de bal vermemiz gerekiyor bu arıya. Çok bal vardı, yemiş arkadaşlar. Yani yiyecek çok önemli. Maşallah.
Evet, dünkü bu arımızın önünde ölü atmıştı demiştik dünkü videomuzda arkadaşlar. Bunun sebebi bence ihtiyar arılar. Arımız sıkışık bir vaziyette. Evet. Hastalıktan, varroadan olsaydı bu arı kalmazdı. Acılıktan gitmiş olsaydı. Yani öyle boş kafadan yorum yapan arkadaşlara ben gerçekten üzülüyorum yani. Sen bu işi bırak diyen arkadaş da vardı. Arının ölümünü sen nasıl bilmiyorsun, nasıl arıcısın diyen arkadaş da vardı orada. Neyse, önemli değil. Yani adam ölüm sebebi için otopsi yapıyor. Şüpheli ölümlerde değil mi? Hemen bir anda bunu kestirmek yanlış olur. Ondan dolayı içini açmadan bir şey demek yanlış olur. O an için, o çekim esnasında o şekilde söyledim. Evet. Son çıtamız da bu arkadaşlar, maşallah gerçekten arımızdan çıta almaya gerek yok. Çok güzel. Arımızın stoğu gayet güzel. Yani boş zanla bu iş olmuyor. Ama aşağı yukarı 50-60 kişi vardı ki usta arıcılar. Gerçekten bu işi bilen kişiler bunlar. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Ama öyle kafadan atanlar ne bileyim biraz daha düşünceli yorum yapsalar iyi olur bence. Evet. Bu kovanımızda arkadaşlar. Evet. Bir de hocam bu zinciri bozan arılar diyen arkadaşlar vardı. Bir de kart arılar diyenler var. Onları benimsiyorum. Ayrıca affedersin, arılar tuvalete ihtiyacını giderememiş olabilir diyen arkadaşlarımız vardı. Onlar hep birbirine yakın ve bana uygun bir yorum geliyor. Evet, Varroa'dan olsaydı gördüğünüz gibi arı ne yapardı? Hepsi giderdi. Açlıktan olsa yine aynısı olurdu. Gördüğünüz gibi arımız böyle güzel. Bugün de harika bir güneş var. Sonra arkadaşlar kovan çok eski, işte şudur budur yani. Evet, kovanlarımız biraz eski ama delik kovanım yoktur kesinlikle. Bunun için de çok ithamda bulunan arkadaşlar vardı. Bununla ilgili projem var. Yetişmedi bu sene. İnşallah bahara doğru. İmkan meselesi her şey arkadaşlar.
Ben o güzel yorumda bulunan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Onlar gerçekten harika insanlar. Evet, sonuç itibariyle onların dediği gibi oldu. Biz bir aileyiz. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Bilgi bilgiyi satın alır. Herkesin güzel yorum yapması hepimiz için eksikliğimizi tamamlamak demektir. Oradaki yorumcu arkadaşlar için de bizim için de herkes için. Cümleden hayırlı, bereketli günler diliyorum. Herkese tek tek saygılar, selamlar. Allah razı olsun diyorum. İşiniz, gücünüz rast gitsin inşallah.